Herkese merhabalar. Mutfakta Kimya Var serimin birinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoyu beni tanımanız için bir tanışma videosu olarak çekmek istedim. Ben kimyager diyetisyen Zeynep Gürkaynak, Anadolu Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü ve Acıbadem Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü onur derecesiyle akademik süreçlerini şimdilik tamamlamış, sahada olan bir diyetisyenim. Ee, şimdilik diyorum çünkü bizde eğitimler bitmez. Ben de eğitime aç biri olarak güncellenen her bilgi için eğitimlerde mevcutta bulunmaya elimden geldiğince çalışıyorum. iki bin on üç yılından bu yana iki bilimsel alan üzerinde de aslında hem akademik olarak edindiğim bilgi ve deneyimleri bir cebime koydum. Diğer taraftan da profesyonel olarak sahada çalıştığım süreçte edindiğim tecrübe ve donanımları bir cebime koyarak bu bilgileri bir harmanlamak ve sizlerle e, buluşturmak, kavuşturmak istedim. Kendim de sizlerle tanışmak istedim. Bu sebeple YouTube aracılığıyla aslında karşınızdayım şu an. E, dolayısıyla da bu kanalda biz mevcut her şeyin kimyası var, evet biliyoruz. Ancak biz besinin kimyasından ağırlıklı olarak konuşuyor olacağız tabii ki. Ee, biz beslenmecilerin bir sözü vardır, güzeldir de, tarladan çatala diye ifade ederiz. Burada aslında mahsulün geldiği, çıktığı noktadan çatalımıza, ağzımıza girmeden önceki hali, çatalımıza kadarki süreçte yaşadığı etkileşimler ve dış etmen olarak bizler onlara neler yapıyoruz, bu besinlere neler yapıyoruzu konuştuğumuz bir çerçeve olacak. Bunun yanı sıra o ilk, ilk lokmanın ağzımıza girdikten sonraki içeride yaşanan fizyolojik süreçte besinin girdiği reaksiyonlarla birlikte sağlığımıza olan etkisinde ne gibi şeyler oluyor? Bunları bir konuşuyor olacağız bu kanalın içinde. Ben bu bilgileri derleyip toplarken ve bu işte e, skalayı yaratırken işin açıkçası çok geçmişe gittim ve benim çok tatlı, çok saygıdeğer bir öğretmenimin çok kıymetli bir sözünü tekrar hatırladım. E, kendisine sevgilerimi iletiyorum buradan. Lise kimya öğretmenim Nurcan Hocam. Nurcan Hocam o zamanlar derdi ki bize, en iyi kimyayı ev hanımları bilir derdi. Şimdi o yaştaki Zeynep bunu çok o zamanlar anlamlandıramamıştı ama yıllar içerisinde hem özel hayatımda olsun hem kariyer yolculuğumda olsun bu sözün kıymetini zaman içinde çok daha iyi anladım. Çünkü temelinde aslında şunu söylüyordu. Birey neyle içli dışlı olursa, neye ilgisi varsa ve onunla ne kadar çok temas ederse aslında o konuda edinimleri, öğrenimleri yüksek oluyor. Dolayısıyla şimdi burada da besin üzerine konuştuğumuzda yine ev hanımlarımız tabii ki burada çok kıymetli oluyorlar. Ama burayı bununla sınırlandırmayacağım.
Besinle temas eden herkes, mutfağa girmeyi seven herkes, kadınlarımız, annelerimiz, erkek bireylerimiz, yemek yapmayı seven erkek bireylerimiz, burada bilerek ya da bilmeden ya da deneme yanılma yoluyla aslında besinin oksijenle, ısıyla, asitle olan etkileşimlerine dair fikirler ediniyorlar ve aslında bu konulara çok da hakim oluyorlar. O yüzden deneyim her zaman çok kıymetli diyoruz tabii ki. Kısaca toparlayacak olursam biz burada mutfakta uygulamalar yaptığımız alanda besinin fiziksel ve kimyasal süreçlerde sağlığımıza olan etkilerini değerlendiriyorken bir yandan da sağlıklı ve sürdürülebilir beslenmenin besinsel ipuçları neler, bunları konuşuyor olacağız. Doğru bildiğimiz yanlışlar neler ve acaba bunların içinde doğrular da var mı gerçekten? Bir bunları konuşuyor olacağız. Bir de benim diğer uzmanlık alanım olan diyetisyen olarak longevity diyetisyenliği özelinde longevity'nin temsil ettiği şey şu ki uzayan yaşam sürecini sağlıklı sürdürülebilir kılmak üzerine biz beslenmeciler ne yapabiliriz'i konuşuyoruz longevity'de ve dolayısıyla da bu dönemin konusu olarak e, bu uzayan yaşamda e, sağlıklı yaş almada aslında temelde hücreleri ne kadar doğru besliyoruz ya da ne kadar doğru besleyebiliriz. Buradaki ipuçları neler olabilir? E, bunları da size e, ara ara hep böyle bahsediyor olacağım. Dolayısıyla benim kafamda bir şeyler var, hazırladığım içeriklerim var. Ancak bu kanal sadece bana ait değil, burası hepimizin. Dolayısıyla yorumlarda yazacağınız, merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz benim için çok kıymetli. Sizin yazdığınız yorumlar doğrultusunda buradaki içerikler eminim çok daha zengin hale gelecektir. O yüzden lütfen bana yazın, keyifle bekliyorum yazacaklarınızı da. Bunun yanı sıra kapatmadan önce de size kendi mottomu hediye etmek istiyorum. Bilinçlen, sağlıklı kal ve paylaş diyorum. Lütfen takipte kalın, abone olun. Ee, birlikte burada buluşalım, kavuşalım ve bir sonraki videoda ne konuşuyor olacağız bunu da söylemiş olayım. Gıda mı, besin mi yoksa ikisi aynı şey mi? Bir temel taşları yerine oturtalım ki o diğer basamaklara çıkmak daha kolay olsun diye düşünüyorum. O yüzden sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.